Onurun kanla ölçüldüğü bir çağda bir samuray farklı bir yol seçti. Adı Sakamoto'ydu. Kılıca tapan bir dünyada doğmuştu. Çocukluğundan beri efendisine hizmet etmenin savaşmak, ölmeninse şeref olduğu söylenmişti. Ama iç savaş, Japonya'yı parçalamakla tehdit ettiğinde, başkalarının görmeyi reddettiği bir şeyi gördü. Sevdiği ülke, geleceği sonsuza dek kılıçlara ve savaşlara bağlı kalırsa hayatta kalamazdı. Yani ordular toplanırken ve savaş çağrısı ülke genelinde yankılanırken, Sakamoto akla gelmeyecek bir şey yaptı. Kılıcını kınına soktu, savaşçılarla değil, fikirlerle yeniden inşa edilen bir ulustan, dünyayı fethetmek yerine ondan öğrenebilen bir Japonya'dan bahsetti. Bu yüzden alay edildi, hain olarak damgalandı ve kurtarmaya çalıştığı adamlar tarafından avlandı. Ve yine de uğruna öldüğü vizyon yeni bir dönemin temeli oldu. Bugün Japonya bir kılıcın ucunda değil, barışın gücü üzerinde duruyor. Ve savaşmayı reddeden samuray, ülkesine gerçekten saygı duyan adam olarak hatırlanır.